Merhaba arkadaşlar. Türkiye geneli deneme sınavı TÖDER'in hem L G S hem de Y K S sonuçlarını kurumunuzdan öğrenebileceğiniz gibi internet üzerinden de öğrenme şansınız var arkadaşlar. L G S sonuçları bu hafta açıklandı. Y K S sonuçları da yirmi altı Ocak'ta açıklanacaktır. Dediğim gibi kurumunuzdan öğrenebileceğiniz gibi TÖDER'in internet sitesi üzerinden de bunu öğrenebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağımızı hemen size göstermiş olayım. İlk önce arkadaşlar Google'dan TÖDER yazıyoruz. TÖDER yazdığımızda karşımıza çıkan ilk başlığa tıkladığımızda TÖDER'in ana sayfasına gitmiş oluyoruz. Ana sayfada duyurular olabilir. Duyuruları kapattığımızda arkadaşlar şöyle bir başlık karşımıza çıkacak. Dikkat edin, L G S bir genel deneme sınavı sınav sonuçları diyor. yirmi altı Ocak'tan itibaren Y K S'nin de aynı bu şekilde sonuçları çıkacaktır. Hemen ilgili resme tıkladığımızda karşımıza sonuç sayfası çıkıyor. Sonuç sayfasında arkadaşlar giriş türünü, bakın burada kurum seçili ama biz öğrenci giriş sınav sonuçlarını seçeceğiz. İl olarak hangi ilde sınava girmişseniz onu seçiyorsunuz. Ben İstanbul seçeyim göstermek için. Burada kurum arkadaşlar, kurumunuz neresiyse hangi kurum aracılığıyla sınava girmişseniz orayı seçiyorsunuz. Ben Uğur Özel Öğretim Kursu yazayım arkadaşlar. Bunun da e, Çekmeköy şubesini yazayım. Bakın bunu yazdıktan sonra şuraya T C kimlik numaranızı yazıyorsunuz arkadaşlar. T C numara kimlik numaranızı tıkladığınız, yazdığınızda girişe basıp direktmen arkadaşlar sonuçlara gitmiş olacaksınız. Şimdi de ona bakalım arkadaşlar. Evet, giriş sayfasında T C'mizi girip girişe bastığımızda karşımıza şöyle bir sayfa çıkacaktır. Bu e, aşamada arkadaşlar şurada bakın sol tarafta ana sayfa, sınav ve raporlar, cevap anahtarları gibi bilgiler var. Burada sınav ve raporları seçiyoruz. Bundan sonra şurada sınav türünde Y K S, Y G S, L G S diyor. L G S'yi seçiyoruz. L G S olduğu için. Y K S olduğunda da Y K S'yi seçeceğiz. sekizinci sınıfı tıkladığımızda arkadaşlar burada hemen TÖDER bir çıkıyor. Bakın dokuz Ocak'ta yüklenmişti. Hemen dikkat ederseniz bakın silik olmaması lazım. Silik olursa arkadaşlar bu sınava katıldığını, katılmadığınız anlamına geliyor. Böyle seçtiğimizde şöyle mavi rengi alacaktır. Turkuaz rengi. Sonra sağ tarafta öğrenci raporlarında zaten bir başlık var. Analiz karne, bunu tıklıyoruz. Bundan sonra arkadaşlar rapor oluştur dediğimizde bakın şöyle rapor oluşuyor.
Karne analiz. Burada hangi dersten, hangi konuda kaç doğru, kaç yanlış yaptığımız bütün bilgiler yer alıyor. Dediğim gibi bunu kurumunuz aracılığıyla da e, elde edebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Ama kendiniz de ulaşabilirsiniz internet üzerinden. İsterseniz sonucunuzu indirin, isterseniz arkadaşlar e, tıklayıp direktmen ön izleme yapabilirsiniz. E, hepsi bu kadar arkadaşlar. Varsa takıldığınız e, yerler videonun yorum kısmında yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Orada cevap vermeye çalışacağız. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.
Love is you.